Emre Büyükgöz kimdir?
Öncelikle bizlere bu fırsatı verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ee, Emre Büyükgöz aslen Trabzon'un Of ilçesinden e, olup üç çocuk babası, e, tüccar bir kişidir. Türkiye'de ticaretlerimiz e, tesis yönetim sektörleriyle devam ediyor. iki bin on dokuz e, yılından pandemi dönemine kadar Kanada'da e, gıda işleriyle uğraşıyorduk. E, pandemi döneminde malum sebeplerden dolayı buradaki faaliyetlerimizi askıya aldık. E, bu tarihten sonra da, pandemiden hemen sonra da <clears throat> e, inşaat sektörüyle ilgili, malzemeleriyle ilgili e, burada bir ticari faaliyetlerimizi başlattık. E, şu an Türkiye'den inşaat malzemeleri üzerine e, çalışmalar yapıyoruz. E, Emre Büyükgöz'le ilgili kısa, öz ve net olarak <laughs> söyleyeceklerim bunlar.
O zaman MÜSİAD'a geçelim. Ee, MÜSİAD Kanada e, ne zaman faaliyete geçti? Ee, nasıl başladınız kuruluş çalışmalarına ve hangi ihtiyaçtan doğdu?
MÜSİAD Kanada iki bin on dokuz yılında e, Kanada'da faaliyetlerine başlamıştı. E, fakat kurulduktan hemen sonra pandemi sebeplerinden dolayı biz teşkilatlanma süreçleriyle e, ilgili umduğumuz e, noktalara, seviyelere gelemedik. E, şu an gelinmiş olan noktada e, buradaki süreçleri tekrar e, başlatmak üzerine e, genel merkez tarafından şahsım Kanada Başkanı olarak ataması yapıldı. Tabii buradaki MÜSİAD Kanada'nın doğmasındaki en büyük sebep Müslüman topluluklarının e, ekonomik olarak bir çatı örgüte ihtiyaç duyulmasından e, dolayı biz böyle bir karar aldık. E, bununla ilgili de e, sadece Türklerle değil, diğer Müslüman toplulukları da içine alacak bir organizasyon için şu an çalışmalarımızı hızlı bir şekilde yapıyoruz. Bu konuda e, devletin e, ilgili birimleri olsun, diğer S T K olsun, sivil toplum kuruluşları olsun, bunlarla ilgili görüşmelerimiz devam ediyor. İnşallah teşkilatlanma süreçlerini en kısa zamanda tamamlayacağız. Şimdi burada MÜSİAD'ın e, Kanada'da üye olabilecek, üye potansiyeline sahip kişilerle ilgili sunabileceği en büyük faydalardan birisi network ağları. Bugün MÜSİAD Kanada dünyada doksan iki ülkede e, aktif olarak örgütlenmiş, Türkiye ile birlikte iki yüz yirmi iki şubesiyle faaliyetlerini devam ettiren dünyanın en büyük e, iş örgütlerinden bir tanesi.
Dolayısıyla bizler de e, bunun Kanada ayağı olarak Kanada'daki Müslümanların e, gerek Türkiye ile olan ticaretlerinde gerekse dünya ile erişimleri noktasında e, aktif rol üstlenmek üzere bu organizasyonun adımlarını atıyoruz. E, Türkiye ile ülkemizde yapılan ticaretle ilgili tabii geldiğimizden beri sivil toplum kuruluşu liderleriyle e, görüşmelerimizde hep güvenli ticaretle ilgili önümüze çıkan sorular vardı. E, biz inşallah Türkiye ile ilgili veya dünyanın e, herhangi bir ülkesinde MÜSİAD üyesiyle yapılan bir ticarette bu güvenli ticareti nasıl daha kaliteli hale getirebiliriz? E, bunların arayışı içerisine gireceğiz. Burada hem alıcıyı hem de satıcıyı rahatlatacak bir takım böyle argümanlarımız, hareketlerimiz olacak. Amacımız e, burada e, Müslüman toplulukların kendi ekonomik olarak ayaklarını daha yere güçlü basabilecekleri organizasyon ağları kurmak. Bunun için önümüzdeki hafta sonu e, bayanlara özel hazırlamış olduğumuz bir programımız var. Kanada Devleti tarafından e, sunulan ekonomik teşviklerle ilgili bir bilgilendirmeler yapacağız.
Kanada ile Türkiye'nin arasındaki hem ticari hem siyasal ilişkiler e, nasıl normale dönebilir? Aslında üstü kapalı e, bir e, anormal durumu biz normal gibi kabul ederek biraz da kulağımızın üstüne yatıyor gibiyiz. Yahut da öyle bir görüntü var ortada. Siz bunu nasıl görüyorsunuz? Bu adı konmadık durgunluk nasıl ortadan kaldırılabilir?
Devletlerin, hükümetlerin zaman zaman böyle siyasi e, tutumlarından dolayı e, maalesef geçmişte yaşanan bu tür konuları e, siyasi olarak ele alıp bundan siyasi menfaat fayda sağlamaya çalıştıklarını üzülerek görebiliyoruz. Bu Ermeni meselesi de bunların başında gele, gelebiliyor. E, tabii ki burada e, bu tür konularla ilgili e, lobi çalışmalarının e, yapılmasında öyle sanıyorum ki büyük eksiklikler var. İşte MÜSİAD Kanada e, burada da aktif rol üstlenmek durumunda kalacak. E, siz bu tür oylamalarda gidip bir siyasi figürle görüştüğünüz zaman neden böyle bir şeye evet oyu verdiniz diye konuştuğunuz zaman arkadaşım bana zamanında böyle bir olay olduğunu anlatmıştı. Ben oradan esinlenerek evet oyu kullandım diye bir cevapla karşılaşabiliyorsunuz. Dolayısıyla bunların üstesinden gelebilmenin tek yolu bir ve beraber olup devletimizin, vatanımızın, ülkemizin menfaatleri, Müslüman toplulukların faydaları noktasında çalışmaları yapabilirsek, bu lobicilik çalışmalarını da güzel bir şekilde organize edebilirsek buradaki konuların hepsi aşılır diye düşünüyorum. E, siyasetteki konular gelip geçici konular. Bugün çok gergin olan, buzdolabına kaldırılmış olan konular yarın çıkarılıp, ısıtılıp Ülkemiz lehine daha faydalı sonuçlar doğurabilecek hale elbette ki alabilir. Önemli olan bunların bilincinde güzel bir şuurlu bir toplum oluşturabilmek. İnşallah MÜSİAD Kanada da burada üzerine düşeni fazlasıyla ortaya koyacak. Kanada ülkemize uzaklığı bakımından biraz bakir kalmış bir bölge. Ben ilk iki bin on yedi yılında bu bölgeyle ilgili hedeflerimi koyarken de benim en büyük çıkış noktam burası oldu. Ülkeyle yapılan ihracat, ithalat rakamlarına dikkate aldığım zaman buranın bir Avrupa veya Orta Doğu, Türk coğrafyasıyla yapılan ticaretin çok daha gerisinde kaldığını tespit ettim. Gelmemin, ticari anlamda gelmemin en büyük sebebi de bu oldu. Burada güzel bir alım gücü var. Ülkenin doğal kaynakları, zenginlikleri bakımından çok üst level'da olduğunu biliyorum ki G yedi ülkesi bir ülkedir Kanada devleti. Bu noktada harekete geçirilecek, buradaki ihracatı Türkiye bakımından genişletecek birçok argümanlar var. Farkındayız bunların. Şimdi malumunuz biliyorsunuz Baykar İtalya'nın en büyük jet üreticilerinden bir firmayı satın aldı. Bunun arkasında bir MÜSİAD lobisi vardı. Bunu çoğu insan bilmez ama bunu buradan da ben aktarmak gereği duydum. Örneğin MÜSİAD İtalya ve genel merkezimiz Mahmut Askal, Asmalı Başkanımızın liderliğinde böyle bir organizasyon kurulup son on beş gün kala buradaki süreçlerin içerisine dahil olunduğunu ve buradaki satışın da Baykar lehine olumlu bir şekilde sonuçlandığını biz gözlemledik, biliyoruz. Bunun gibi birçok fırsatlar olacak. Kameralar konusunda da kötü komşu ev sahibi edermiş <laughs> diye bir deyim var. Bu konu gündeme geldiği zaman hep Türkiye'de konuşulan da bu oldu. Bizim lehimize güzel bir şey oldu. Biz bunu artık kendimiz üretiyor ve kullanıyor durumdayız. Fakat buradaki daha önce de bahsetmiş olduğum gibi siyasi bir takım hükümetlerin konuşmalarından, fikirlerinden, agresif çıkışlarından, tutumlarından dolayı ticari kuruluşların bu türlü zararlara uğradıkları durumlar elbette ki söz konusu olabiliyor. Siz ne kadar güçlü olursanız bu yapılan uygulamaların, ambargoların belli bir zaman sonra kendiliğinden zaten fesholduğunu göreceksiniz ki Türkiye'de bunu en gür sesle ortaya koymuş ve kendi kameralarını en iyi şekilde değerlendirmiş, yapmış, geliştirmiş ve bunları da savunma sanayide, diğer alanlarda kullanılır duruma gelmiş.
MÜSİAD Kanada olarak kriterleriniz nelerdir? Kimler size üye olabilir, kimler sizinle çalışabilir, siz kimlerle çalışabilirsiniz?
MÜSİAD Kanada olarak e, bizim vatanıyla, bayrağıyla, devletiyle problem olmayan her insan e, bizim üyemiz olabilir. Bu konudaki bizim en büyük kıstasımız bunlar. Biz ekonomik bir teşkilatız. E, dolayısıyla e, burada Türk e, yaşayan Türklerle ve diğer Müslüman topluluklarla e, bu tür diyalogların içerisine girip biz bünyemizi, teşkilatlanma süreçlerimizi hızlı alabildiğince arttırmayı hedefliyoruz. Tabii bu sivil toplum kuruluşları olsun, diğer Müslüman toplulukların siyasi e, temsilcilikleri olsun. Bunlarla görüşmelerimizde biz MÜSİAD Genel Merkez'de üyeliklerimizi çift referansla yapıyoruz. Dolayısıyla MÜSİAD Kanada'ya e, üye olmak isteyen insanlardan da e, bu tür kıstaslarımız olacak. Bununla ilgili e, müsiad kanada nokta org e, web sitemizde yayına alındı. Üyelik taleplerini direkt buradan online olarak biz alabiliyoruz. Üyelik başvuru formlarımız var. Buradan doldurup gerekli bölümleri ondan sonra kendi yönetim kurulumuzu da değerlendirdikten sonra üyeliğe kabul süreçlerini başlatabiliyoruz.